Integral Forex TV'nin değerli takipçileri tekrar merhaba. Üçüncü videomuzda faiz, enflasyon ve kur ilişkisinden bahsetmek istedik. Ve öncelikle faizin tanımıyla ben başlamak istiyorum. Faiz nedir? Aslında faizin en basit ve kısa tanımı paranın fiyatıdır. Ve paranın fiyatı olmasından dolayı da bunu şöyle bakmak gerekir. Tasarruf sahiplerinin enflasyon karşısında satın alma gücünün karşısında satın alma güçlerini korumaya yardım ettiğini aslında dile getirebiliriz faizin bu noktada. Paranın fiyatı olmasından dolayı. Faiz oranları tabii aslında son günlerde de en çok gündemimizde olan konulardan biri. Merkez bankaları faiz oranlarını arttıracak mı, indirecek mi ya da nasıl hareket edecek? Peki bu faiz oranlarındaki belirleyici olan faktör nedir? Ki bunlardaki en önemli belirleyici olan faktörlerden bir tanesi fiyatlar genel seviyesindeki artış ve azalışlardır. Yani aslında enflasyon oranlarıdır. Ben konuya böyle gireceğim. Dolayısıyla şurada şunu sormak istiyorum hani aslında sana. Faiz oranlarıyla enflasyon oranları arasındaki makas açıldığında, yani bu ikisi arasındaki uzaklık birbirinden uzaklaştığı zaman bunun piyasalara ya da fiyatlara yansıması nasıl olur? Bu konuyu sormak istiyorum aslında sana.
Tabii ki. Aslında enflasyon neydi? Fiyat artışıydı. Biz sürekli fiyat artışını yaşadığımız zaman ister istemez yatırım anlamında da hem yabancı yatırımcı hem yerli yatırımcı anlamında iklime biraz zarar verebiliyoruz. O yüzden dediğin gibi normalde merkez bankaları enflasyon üzerinde bir reel getiri sunmak amacıyla bir politika faizi belirlerler. İşte bu faiz politikasının enflasyon üzerinde reel getiri sunabilmesi o ülkeye aslında bir anlamda yatırım yapılabilmesini de sağlayan en önemli unsurdur. Ve bunun genel etkilerini gördüğümüzde faizin yüksek olduğu bir ortamda bir noktadan sonra artık kur baskı altına alınabildiği için enflasyonda da vadeye yayılmış bir geri çekilme gözlemleyebiliyoruz.
Evet, aslında faizin arttığı zaman faizin artmasının sonuçlarının bir kısmından aslında bahsettim. Kur etkisi dedik. Şimdi tabii faizler artarsa ne olur? Ülkeye döviz girer ve ülkeye döviz girer, aynı zamanda yerli paramız da değer kazanır. Bunlar faizlerin yükseldiği dönemdeki domino etkisinin yaptığı etkenlerden birkaçı. Ya da diğer taraftan baktığımız zaman ne olur? Yüksek faiz, yani kredi faizlerinin de yükselmiş olması bu durumda da hem yatırımları hem de tüketimin azalmasına sebep olabilir. Keza diğer taraftan da yurt içi tasarrufların da artmasını sağlar. Ama diğer tarafa baktığımız zaman, yani faizler düştüğü zaman ne olur? Tam tersi etki olur. O zaman da Ülkeden döviz çıkar ve yerli para da değer kaybeder.
Ekonomi canlanır.
Şimdi burada faizle kur ilişkisi aslında bizim de videomuzun konu başlıklarından bir diğeriydi. Faizle kur ilişkisi hakkında biraz da sen bahsedebilir misin bize?
Tabii ki aslında kur, faiz, enflasyon üçlüsü, buna üçlü açmaz da diyebiliriz. Ekonomilerin trilemma dedikleri çıkmazlarından bir tanesi. Şimdi Merkez Bankası ya da ekonomi yönetimleri ne yapabilir? Bu üçlü açmazdan bir tanesini kullanarak piyasayı diğerlerini etkileyerek biraz daha sakinleştirmeye çalışır. Burada aslında buna üçlü sarmal da diyebiliriz. Faiz kuru, kur enflasyonu, tekrar enflasyon faizi etkileyen bir döngü var. Buradan hangisine dokunduğunuzda diğerini daha fazla etkilemiş olursunuz. Bu konuyu biraz daha gündeme getirmemizin nedeni şu an Türkiye'de de yoğun bir şekilde aslında konuştuğumuz bir konu. Enflasyon buraya geldi. Acaba Merkez Bankası faizleri dokunacak mı? Kurda bir yükseliş olabildiğinde bunun kur geçişkenliğinin enflasyona etkisi ne olacak gibi endişeler yaşıyor ister istemez. Hem burada üreticiler hem normal bireysel yatırımcılar mevduatlarını ya da getirilerini korumak amacıyla bunu yakından takip ediyor. Enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda hem üretim maliyetleri artabileceği için şunu da ifade edebiliriz. Çünkü biz kendi kaynaklarımızla üretebildiğimiz maddelerde belki maliyetlerin artışını dizginleyebiliyoruz. Ancak kurun arttığı bir ortamda ister istemez enflasyon artacağı için kur geçişkenliğinden dolayı burada ürünlerin fiyat artışı söz konusu. Burada da işte tekrar başa döndüğümüzde faize giriyoruz. Faiz noktasında ne yazık ki tekrar karşımıza çıkarak bu üçlü açmazı çözmek için kullanılan bir araç olmaya bu anlamda devam ediyor.
Evet, senin de söylediğin gibi aslında merkez bankalarının kararları bu noktada çok önemli. Dün de bizim Merkez Bankası toplantımız vardı piyasalarda yakın gündem olarak. Faizlerle ilgili kararını takip ettik. Peki bunun piyasalara yansıması nasıl oldu Ali?
Aslında genel olarak Merkez Bankası kararından önce şunu gördük. Özellikle 19 Mart itibariyle bu biliyorsunuz Merkez Bankası görev değişiminden sonra kurda %15, %16'lık bir yükseliş söz konusu. Sonrasında %10'a dayalı bir yükseliş olsa da gördük ki bu artış enflasyona direkt etki etti. Biz diyorduk ki Nisan ayında biz belki de enflasyonda en yüksek rakamı yakalayacağız ama gördük ki kur geçişkenliği nedeniyle hedeflerimizin de üstüne çıkabileceğiz. Hatta %19'lara gelebilecek bir enflasyonla karşılaşacağız. İşte Merkez Bankası da dünkü toplantıda açıkçası şunu net bir şekilde vurguladı. Dedi ki ben enflasyon üzerinde bir getiri sunacak şekilde bu politika faizini dengelemeye devam edeceğiz dedi. Bu piyasalar tarafından en azından takip edilen önemli bir nokta oldu. Biz gelişmekte olan ülkeyiz. Eğer yatırım çekmek istiyorsak bir anlamda bizim enerji gibi, petrol gibi alanlarda bir maliyetimiz var. Bunlarda özellikle kurdaki her artış bu maliyetlerin artması anlamına, yani enflasyonun artması anlamına geliyor.
Bu anlamda biz eğer faizde bir reel getiri sunabildiğimiz noktada kalabilirsek, evet, hem yabancı girişini belki hızlandırabiliriz hem de içeride biraz daha ifade ettiğim gibi istihdama katkı sağlayacak, paranın ekonomiye kazandırılmasını sağlayacak gelişmelere gebe kalmasını sağlayabiliyor. Aslında burada şunu da vurgulamak istiyorum. Ege Cansen hocamızın dediği gibi Türkiye'de enflasyon demek dolar artışı demektir. Dolar artışını ya da doları bir noktada stabilize ettiğiniz zaman bir anlamda enflasyonu da yönetebilirsiniz diyor. Bence Merkez Bankası'nın dünkü aksiyonu da enflasyonu biraz daha yönetebilmek üzerine bir aksiyondu. Ama geldiğimiz noktada şunu da unutmayalım, dolar endeksinin biraz rahatlaması bize bu anlamda yarar sağladı. Ancak dolar endeksinin tekrar çıkması belki de enflasyonun kura etkisi nedeniyle, özellikle dolar endeksindeki yükselişin kura etkisi nedeniyle belki biz enflasyonda tekrar bir baskı görebiliriz. Ben Merkez Bankası'nın kararını bu gözle okuyorum.
Demek ki önümüzdeki günlerde aslında en yakından takip edeceğimiz konu enflasyon oranları olacak bu noktada. O zaman şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.